Hayır, Aslan'ın.
Aslan'ın.
Aslan.
İşte o arkadaşın Aslan değil mi?
Aslan.
Aslan'ın.
Aslan Aslıhan.
Adı ne oğlum?
Aslan ya.
Taşak mı geçiyor?
Aslan.
Aslan işte.
Niye dünden beri Aslan gelecek biz 4 gün?
Aslan Emre.
<laughs>
Aslan Aslan. <laughs> Aslan Emre. Aslıhan değil.
Neyse suyum kaynadı.
Evet, hayvan olan aslan. Camıştan açsana.
Camıştan açsın anladım lan.
<laughs> Aynen camıştan
Dur ne olacak?
<laughs> Ya
anladım ben.
<laughs> Cam üstü.
oğlum niye herkes her şeyi farklı lan?
<laughs> Oğlum.
Ama bak Mehmet de öyle duymuş.
Ben...
Alperen hangisi Alperen?
Gidiyor ama bak. Ben şu arkasından sıkacağım şunu. Oğlum bu çok gitti.
Alperen kasklı olan.
Diğerleri öldürür beni. Hadi hızlı.
Tamam, kırmızı şapkalıya ben sıkıyorum.
Ben tamam hazırım.
3, 2, 1.
Ya.
Aramızda dikey varmış mı?
Arkanda, arkanda. Ölüyorum.
Ama
Hangisi sizsiniz?
Mehmet arkanda.
öldüm öldüm. 3 2 1 dedi.
O ölen sen miydin?
Evet. O
Abi yemin ediyorum ilk odada seni gördüm Mehmet. İkinci odada da seni gördüm. Ha, Alperen yukarı gelmiş dedim. İlk odaya geri döndüm. Kimse yoktu abi. Kafayı yiyeceğim.
Mayıs ayında Avrupa'ya gelmesi beklenen Xiaomi Mi TV Stick pandemi yüzünden gecikebilir. Çin pazarında henüz görmediğimiz bir dongle doğrudan Avrupa pazarına uyarı yapmadan geliyor.
Dongle.
Avrupa'ya gelişi için Netflix, Prime Video, Disney Plus veya HBO'da 4K FHD kalitesinde içerik izlemek için gerekli tüm sertifikalara sahip olması ve işletim sisteminin Android TV 9 olması öngörülüyor. Bu format için Amlogic S905Y2 SoC monte eden bir Google geliştirme çubuğu olan Google ADT3'te gördüğümüz gibi Android TV 10 ile bizi şaşırtabilir. Olası özellikler. Xiaomi Mi TV çubuğun sadece bir görüntüsü var. Yağmur bastırdı.
Fırtına.
Yağmur bastırdığında halıcıl kuşu küllerinden yeniden doğar. Lak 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 lak. Lak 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 lak. Bugün burada Mehmet Selim Parıltı'ya ödülünü vermek için toplanmaktayız. Lak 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 lak. Şimdi Mehmet Selim Parıltı'yı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Lak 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 lak. En iyi PSU ödülü Mehmet Selim Parıltı.
Gene bir
Lak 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 lak. Al.
sen azmışsın. <laughs>
Alexis Ren'in nude'u çıkmış.
Ne?
Alexis Ren'in nude'u çıkmış.
Siren mi?
Full nude. Ama şey yok yine.
Alexis Ren kim? Ben bilmem.
Hadi.
Mükemmel bir kadın. Aşığım ona.
Belki görsem tanırım.
Aşığım ona.
Bakayım. Alexis Ren. Pornocu mu?
Hayır, model. Kan pornocu olsa nude'u çoktan olmaz mıydı?
Estetiksiz.
<laughs> Yani.
<laughs> Yani evet.
<laughs> There's a time and place. Çok iyi ya.
Bir on diye kadar kimse gülüyor ya. Şerefsizce bir şey söylüyor zannediyordu aslında ya.
<laughs> Alperen ne oldu lan sana?
Ben bomba aldım, ne olur ne olur olmaz.
<laughs> Ben flash aldım o zaman. Ben kompes aldım. Ne
<laughs>
<laughs>
Armor'umu iyi giydim. <laughs>
Tamam bunu da aldım, bunu da aldım. Tamam geliyorum arabaya.
Ölmekten iyidir.
Hadi.
Yok, ayağını merdivenden görmüyor musun?
Arkan dönme kan. Niye? Abi o marker. Arabanın yerini bana söyleyecek.
<laughs> Evet, ben dedim orada yanlış bir şey mi yaptım?
Ah, marker şeyim geldi şimdi de.
Araba. <laughs> Araba.
Customs'ta 4 tane mi yapmam lazım?
Neyi? Evet.
İşaretleme. Marker. Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Sandın gerizekalı değil mi? <laughs>
İki tane, bende iki tane var. İki tane de alayım mı?
Kalırız.
Oğlum zaten görev 4 tane veriyor Kaan.
Finding rate falan mı olması lazım?
Sende niye 2 tane var ki ayrıca?
<laughs> Harbiden nereden buldun?
Önce kuleye de gidebiliriz. Öyle yapalım ya. Geri geliyorum. Ah ulan.
Adam.
O benim Kaan işte.
Sen misin o?
Ya
Ha tamam.
Ama geri geliyorum dedi.
Ama çok şeyden geldin ya. Tamam. Yok, oradan dolaştın hiç aklıma bile gelmedi.
Kanamam var bir dakika.
Atabilirim, daha metler duruyor.
aşırı korktum.
Evet, ben de hiç beklemediğim yerden çıktım da.
Zırhım komple gitti.
Karşıdan geliyorsun o yüzden. CMS de duruyor, şey de duruyor Mehmet.
Forkliftten sekti galiba bombam ya.
Evet.
Aa, benim bacağım gitti lan, hiç beklemiyorum.
Wow.
Öldün mü?
Kişiler
Espri geliştiremez burada.
<laughs> O grubun Volkan Öge'si sen, Özgür Turan'ın ben olduğunu varsayarsak birebir tutuyor.
Sikerim ben. <laughs> Geliştirmeyeceksin.
Bir de aynı mesajı sürekli atıyor, tamam mı, İçişleri Bakanlığı ve şey, her seferinde mesela polis, asker, savcının şey büyük harfleri değişiyor. Bir küçük bir büyük <laughs> geliyor. Ve her zaman şey büyük. Terör örgütü soruşturmasına karıştı diyerek para ve altın isteyenleri
Düşünsene sadece orayı okuyup merkeze gidiyor adam.
o
Adım karışmış falan diyor. Büyük ya orası, sadece o dikkatini çekiyor.
ama şey aşırı telaşlı bir şekilde <laughs> içeri koşuyor. Yardım edin, yardım edin. Ne oldu beyefendi, yardımcı olun.
Ben teröristim falan diye bağırıyor.
Ağlıyor falan.
Bir de ne olur
Adım karışmış.
Ne olur ne olmaz diye 20 bin dolar getiriyor değil mi yanında çantayla?
Olur da bunu çöpe bırakmamı falan isterseniz hani adım silinsin diye.
Bin poşetinde. Yok. Aa, sağımızda oyuncu var.
O biziz.
İki tane.
Emin değilim.
Onlar bizden bizden.
Ha. Ha.
Biziz oğlum onlar.
Düşerim.
<laughs> CMS ile pushluyor değil mi?
Ben kapımı kapattım bir.
Mehmet binanın dışında mısın?
Hayır, içine girdim, kapımı kapattım.
Tuvalette içeride.
Su çıkmadı.
Scale konuşması.
Kapıyı açıyorum. Alperen acı çekiyor Alperen. Ay daha.
Alperen?
Ha, yukarı çıkıyorum.
Nerede?
Adamı öldüreceğim.
Kapıyı ben açtım Kaan.
Tamam adam burada. Yanımdaki kapıyı açtı.
Nerede?
Kapıyı açtı yanımda.
Oğlum kapıyı açtım
O Mehmet oğlum.
O Mehmet o Mehmet.
diyorum ya.
Ha öyle mi? Tamam. Benim Mehmet bu.
Tamam biliyorum.
Şimdi bir de sıksaydı.
<laughs> Bir durun Allah aşkına ya.
Ben sike vurdum galiba ya.
O tam.
Sende oldu mu tabi göre?
Bir de kampın dibindeyim mi?
Hayır. İkisi de olmadı. İkisi de yarım kaldı.
Yok şey. Gunsmith.
İşte şey. MP133 mü? Ha sen şey yapıyorsun AKS.
AKS.
Ben daha onun dışı MP133 diyorum.
Niye olmuyor ya? Değişmiş mi acaba bak.
İnternet sitesini güncellemediler. Kas, plastik, O, B, P, G, H, lazer.
Ah! Lan korktum ya.
Oha buraya geldi lan sesi. Neydi abi o?
Mayına bastım.
Olmuş kadar oldun var. Olmak ya da olmamaktan.
Cinsel berbat büyük ibne.
Cinsel berbat. Cinsel müsait berbat büyük ibne.
Ne yeteri kadar cinsellik değil mi?
Ulan 4 günde 8 lakap geldi ya. 5 yılda bu kadar gelmemişti.
Evet evet.
Anlatım bu. Yani.
Ben 5 yaşındayım.
<laughs> Yalnız.
Kaan. Kaan 5 yaşında olman bir şey değiştirmez. 6 yaşında basar basmaz seni sikeceğim.
<laughs> Tam bir kan cümlesiydi bu. <laughs>
Dur.
Nereye?
Skev backpack'ını al.
Solda mısınız, sağda mısınız?
Kan içine kask koyuyorum.
Sıcağı bak bak alıyor musun?
Daha kötü kask onu al. Yok al al onu giyiyorum.
Alperen solda mısınız, sağda mısınız?
Tamam hadi
Sağında doğru çıkacaksın.
Öyle yapalım.
Otobüs. Sağ ne demek ya?
Oğlum yukarı çıkarken nehrin solunda mısınız?
Ha sağ sağ. Gizli loot'a yakın. Gizli loot'a yakın.
Sağda güzel olur mu? Ben otobüse gidiyorum.
Evet kaskın yok.
Orada bir şey kaldıysa geleyim.
Fast MT çakma dropladım.
Yoksa otobüse gideceğim.
Fast MT çakma dropladım.
Ah öleceğim.
Bir şey kalmadı. Ne oldu?
Ne oldu?
Otobüste adam var.
Geri geliyorum.
Sürünerek kaçmaya çalışıyorum.
Tamam.
Geri geliyorum.
Geliyoruz.
Adam olduğunu nasıl anladın? Scav olmasın?
Bana baktı şeyden. Ben yere yattım. Ah geldi.
Otobüsün neresinde?
Mehmet o biziz.
Ah oğlum nasıl buradasınız oğlum?
Al.
Tamam çık vur. Bak görüyor musun ayağı?
Görüyorum.
Direkt tarayarak çık orayı.
Güzel Alper.
Ya 3 atlı o gün deliler gibi şendik yani.
Ha ben şey
Vallahi mi? Arka bahçeden girdim ben de.
Lan Yağmur abi. Abi bak Yağmur bitti mi adam, evet direkt.
Yağmur öldün mü? Geri çek, geri kaç, geri kaç. PMC mi SK mi?
Abi PMC nasıl bu denk gelebiliyor ya? Yağmur.
Kaan gördüğün olay bir net bir şeydi. Yağmur'un sesi kesildi ve Mehmet öldü.
Hı.
Kaan şimdi ben bu kapıyı kıracağım.
Tamam.
Sen bu kapıyı açacaksın, sonra ben yandaki kapıyı açacağım, sonra sen peekleyeceksin içeri.
Tamam. Nasıl bir yere çıkacağım bilmiyorum ama.
Önemli değil. Oğlum sen miydin o? Niye içeri girdi?
Mehmet benim o. Evet.
Oğlum sana az önce söyledim.
Sen bu kapıyı açacaksın demedin mi?
Tamam da bir kapı daha açacağım ben dedim.
Tamam.
Sonra sen kapıyı açıp içeri...
Çok iyiydi ya.
Tamam.
Burayı sömürmüşler ya.
Ha bu evde.
<laughs> Bayağı özgürlük kazanmışsın.
Bayağı özgürlük kazanmışsın Mehmet. Level atlamışsın resmen ya.
Bir de şey falan oluyor.
Hayırlı olsun kardeşim.
Yani
Ondan bir
Mutlu oldum valla. Yani kalbim küp küp, gözüm pıt yani.
kendi iraden var artık. Löbödöp löbödöp.
daha kötü şeyler de oldu ya. Telefonu eline
Tabii oldu, yaşandı ama bu mutlu haber hepimizi şey yaptı. Var!
Alperen arkana bakarsan anlarsın. Arkana bak.
Evet, benim. Arkayı bilmiyorum.
Arka. Ha.
İşte
Aa! B'ye basıyorduk.
tanker patlayacak zannettim ya.
Bunu ilk yapışımında ben
Ama girebilirsin. 3. kattayız.
Ah.
Bir alt kattaki camı görüyor musun? Deneme de oradan değil.
Camlar parçalanmaya başladı.
Eğer hız aşağı mı düştün Berkay, geçtin mi?
Bacaklarım gitti.
Ya Berkay deneme dedim.
Evet.
Oo, ekran kartı bulmuş net. Şapkasını atmış herif ekran kartını çıkartmak için.
Ya oha da abi. Yuh.
Oha. <laughs>
Oh.
Bismar.
Ödümü kopartmak. Atatürkçüler falan ya.
Goril dili değil mi bu?
<laughs>
Daha bir arkadaki sen misin?
Evet.
Ha, <laughs> hareketi çekip duruyorum Mehmet zannettim.
<laughs> Allah.
Aa ananı sikeyim.
Kim öldü? Kim öldü?
Ne oldu?
Öldünüz mü?
Hop öldüm.
ölmedim.
Mehmet mayına bastı galiba.
Yok ölmedim de. Oğlum
Kay
Oğlum burada mayın niye var? Biz mi geldik?
ekranım yok.
Haritanın öbür tarafında doğduk biz.
Basmıştım bu arada. Aynı mayına basmıştım bu arada. Daha.
Kayaların üzerine Allah!
Olabilir.
Yerdeki Taha abi mi?
Evet. Abi ne
Allah!
Ne oluyor?
yapıyorsun?
Kaan neredesin?
Abi cam basmadan hareket etmeyin.
Tahtayı.
Canını bas gel.
E bir daha patlamasın aynı şey.
Abi öyle bir şey değil ki mayın.
Yok yok patlamaz. Gel gel bak. Ananı sikeyim.
Abi <laughs>
Aynı şey bir daha patladı işte Mehmet.
abi
Bir daha gidiyorum üstüne.
dur lan.
Aa!
Öl.
Rig.
Ben
Hayır Rig 10.000 dolar.
Ha.
Şey 10.000 TL.
armor
<laughs> 10.000 ruble.
Ruble.
Lan nereye gitti ya?
Tamam.
Bacını sikeyim senin.
Oğlum kaybolup duruyorlar ve çirkin vuruyorlar ya.
Mavi duvarda siz mi varsınız?
Herhalde biziz o. Şey arabadayız şu anda.
Hangi?
Berkay şeyin bagajında Hot Rod. Murat 131'in. Spa'ya doğru duvar yanından çıkıyorum
Köprü değil.
La bu ne yapıyor?
Mehmet şu anda. Kaan Köp.
Sildin mi adam sonra?
Biraz daha düşünseydim ölürdüm. Yok hayır. Adamın ismi Pornstar zaten o.
Ay!
<laughs>
Oh. We only said goodbye with words 100 times. You go back to her. Her and I go.
Adar adar.
We only said goodbye with words. I died 100 times.
You fuck me in my ass.
I go back to.
Fuck.
I go back to.
Fuck. Fuck. Tanrı bizi kutsasın. Başka bir şey demiyorum.
Tamam ya, yeni Tarkov videosu vakti gelmiş.